Sıkıntı içindeler. Emeklilerin geçim sıkıntısı yanında emeklilere ödenen üç ayrı ücret bulunuyor. iki bin yılından öncekiler, iki bin iki bin sekiz arası, iki bin sekizden sonraki emekli ücretleri. Bildiğiniz gibi iki bin sekiz yılında yapılan aylık bağlama oranındaki düzenleme ile emekli maaşları da aşağı doğru gitti. Emekliler tarafından intibak düzenlemesi olarak bilinen ve bu yönde de talepler olan kanun teklifini komisyonlarda görüşüp meclise gelmesi ve kanunlaşmasını büyük arzusu içindeydim. Bu gerçekleşmedi. otuz yedinci maddenin dayanağıyla bugün buraya huzurunuza getirdim. Yani ülkemizde emeklilerin yaşadığı geçim sıkıntısını ortadan kaldırmadan öte emekliler arasındaki maaş farklılığını da sonlandıracak bu kanun teklifimi desteklemenizi talep ediyorum. Bildiğiniz gibi, bildiğiniz gibi artık emekliler pazarlara gittiği zaman sabah saatinde gidemiyorlar. Akşam pazar dağılma zamanlarında daha uygun fiyatla sebze meyve alabileceklerini düşündüğü için o zamanlar gidiyorlar. Emekliler kahvelere çıkamıyorlar. Çay parası onlara artık yük gelmeye başladı. Parklara gidip dinleniyorlar. Oralarda yaşamlarını idame ettirip evlerine dönüyorlar. Oysa bunlar yirmi beş yıl bu ülkede prim ödeyerek devletine katkıda bulunmuş, emek vermiş, bu yoldan kendi birikimlerini halkı için feda etmiş insanlar. Bu insanlara sahip çıkmak meclisimizin sorumluluğu ve görevi olduğunu düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, otuz yedi ülkede yapılan araştırmada ülkemiz ne yazık ki emeklilere ödedikleriyle otuz beşinci sırada çıktı. Bir ülkenin büyüklüğü, güçlülüğü, ekonomisinin büyüklüğü emeklisine ödediği maaşla ölçülür. Eğer emekliniz mutlu değilse, sosyal yaşamın içinde değilse, emekli, hepiniz bir gün emekli olacağınızı düşündüğünüzde onların yaşadığı dramı hissedeceğinizi düşünüyorum. Çünkü emekli olanların, emekli olanların torunlarına karşı, çocuklarına karşı aile sorumluluğu içinde mağduriyetlerinin varlığı hepimizi yaralamalı ve üzmelidir. Bu anlamda intibak düzenlemesiyle ilgili getirdiğim bu kanun teklifinde düşük emekli maaşlarının yükseltilmesini kanun teklifiyle birlikte huzurunuza getirdim. Bildiğiniz gibi aylık bağlama oranlarının dışında şu anda emekliler açlık sınırının altında maaş almaktadır. Hatta hatta asgari ücretin de altında maaşta olan çok sayıda emekli vardır.
Bin lirayla ilgili getirilen düzenleme dahi ne yazık ki uygulanmadığı için mağduriyetler artmıştır. Bu bağlamda emekliler en az asgari ücret düzeyinde emekli maaşı almalıdır. Bunun için de yapılacak düzenlemelere Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz destek veriyoruz. Değerli arkadaşlar, emeklinin sahipsizliği, emeklinin unutulmuşluğu seçimden seçime onların hatırlanmasıyla bertaraf edilemez. Bu bağlamda emeklilikte yaşa takılanlar olarak bildiğimiz bir kesim de var. Onlar da emekli olmaya çalışıyorlar. Emeklisi mutsuz, emekliliği hak etmiş olana da emekliliğini vermiyoruz. Onun için emeklilikte yaşa takılanların emekli olması sağlanmalı, emeklilerin insanca yaşayacakları bir ücretin verilmesi de gerçekleşmelidir. Bunun yolu bu kanun teklifinin kabulünden geçiyor. Çünkü emeklinin yaşadığı sorunları alana gidiyoruz. Emeklilerle sohbetimizde diyorlar ki biz bu ülkenin neden üvey evladı sayılıyoruz? Çünkü onların hak ettiklerini bugüne kadar ne yazık ki Adalet Kalkınma Partisi iktidarı on yılı yedi yıldır vermedi. Geçim şartlarının zorlaştığı, doğalgaza, elektriğe, çaya, şekere, aklınıza gelen her şeye gelen zam karşısında emeklilerin ne yazık ki hak ettikleri bir ücrete kavuşmamaları hepimiz için de bir sorumluluk duygusu olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda inanıyorum ki intibakla ilgili verdiğim bu düzenleme ile ilgili kanun teklifine tüm milletvekillerimiz olumlu oy kullanacaklar ve emeklilerin bu mağduriyetini sona erdireceklerini umuyorum. Çünkü emeklilik dediğim gibi hepimizin yaşamının son kertesine erişeceği noktadır. Ben emeklilerle ilgili kira ve yakacak yardımı verilmesi yönünde kanun teklifi verdim. Ayrıca emekliler için farklı kanun tekliflerini de gündeme taşıdım.
Tamamlayın Sayın Gürer.
Emekli bayramda verdiğimiz ikramiye yetersiz olduğu için onun artırması yönünde kanun teklif verdim. Ayrıca sağlıkta katkı payı emeklilerden alınmamalıdır. Bu yönde emeklilerin lehine yapılacak her düzenlemenin ülkenin yaşam kültürünü de zenginleştireceği unutulmamalıdır. Sayın Başkan, teşekkür ederim uzatmanız için. Son olarak şunu söyleyeyim. Bugün Sayın Bülent Ecevit Genel Başkanımızın ölüm yıl dönümü. Benim de Gençlik Kolları Başkanlığı, Gençlik Kolları Yöneticisi yaptığımda Genel Başkanımdı. Onu da saygıyla, rahmetle anıyorum. Ne ezilen ne ezen, insanca hakça bir düzen diyen, toprak işleyenin su kullananın olduğunu belirten, bu ülkenin mağdurlarının, işçilerinin, emekçilerinin, esnafının, çiftçinin, dar gelirlinin sesi olan ve onlara iyi yaşam için mücadele veren Bülent Ecevit'i bir kez daha rahmetle, saygıyla anıyorum. Teşekkür ederim.
Sıkıntı içindeler. Emeklilerin geçim sıkıntısı yanında emeklilere ödenen üç ayrı ücret bulunuyor. iki bin yılından öncekiler, iki bin iki bin sekiz arası, iki bin sekizden sonraki emekli ücretleri. Bildiğiniz gibi iki bin sekiz yılında yapılan aylık bağlama oranındaki düzenleme ile emekli maaşları da aşağı doğru gitti. Emekliler tarafından intibak düzenlemesi olarak bilinen ve bu yönde de talepler olan kanun teklifini komisyonlarda görüşüp meclise gelmesi ve kanunlaşmasını büyük arzusu içindeydim. Bu gerçekleşmedi. otuz yedinci maddenin dayanağıyla bugün buraya huzurunuza getirdim. Yani ülkemizde emeklilerin yaşadığı geçim sıkıntısını ortadan kaldırmadan öte emekliler arasındaki maaş farklılığını da sonlandıracak bu kanun teklifimi desteklemenizi talep ediyorum. Bildiğiniz gibi, bildiğiniz gibi artık emekliler pazarlara gittiği zaman sabah saatinde gidemiyorlar. Akşam pazar dağılma zamanlarında daha uygun fiyatla sebze meyve alabileceklerini düşündüğü için o zamanlar gidiyorlar. Emekliler kahvelere çıkamıyorlar. Çay parası onlara artık yük gelmeye başladı. Parklara gidip dinleniyorlar. Oralarda yaşamlarını idame ettirip evlerine dönüyorlar. Oysa bunlar yirmi beş yıl bu ülkede prim ödeyerek devletine katkıda bulunmuş, emek vermiş, bu yoldan kendi birikimlerini halkı için feda etmiş insanlar. Bu insanlara sahip çıkmak meclisimizin sorumluluğu ve görevi olduğunu düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, otuz yedi ülkede yapılan araştırmada ülkemiz ne yazık ki emeklilere ödedikleriyle otuz beşinci sırada çıktı. Bir ülkenin büyüklüğü, güçlülüğü, ekonomisinin büyüklüğü emeklisine ödediği maaşla ölçülür. Eğer emekliniz mutlu değilse, sosyal yaşamın içinde değilse, emekli, hepiniz bir gün emekli olacağınızı düşündüğünüzde onların yaşadığı dramı hissedeceğinizi düşünüyorum. Çünkü emekli olanların, emekli olanların torunlarına karşı, çocuklarına karşı aile sorumluluğu içinde mağduriyetlerinin varlığı hepimizi yaralamalı ve üzmelidir. Bu anlamda intibak düzenlemesiyle ilgili getirdiğim bu kanun teklifinde düşük emekli maaşlarının yükseltilmesini kanun teklifiyle birlikte huzurunuza getirdim. Bildiğiniz gibi aylık bağlama oranlarının dışında şu anda emekliler açlık sınırının altında maaş almaktadır. Hatta hatta asgari ücretin de altında maaşta olan çok sayıda emekli vardır.
Bin lirayla ilgili getirilen düzenleme dahi ne yazık ki uygulanmadığı için mağduriyetler artmıştır. Bu bağlamda emekliler en az asgari ücret düzeyinde emekli maaşı almalıdır. Bunun için de yapılacak düzenlemelere Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz destek veriyoruz. Değerli arkadaşlar, emeklinin sahipsizliği, emeksizliğinin unutulmuşluğu seçimden seçime onların hatırlanmasıyla bertaraf edilemez. Bu bağlamda emeklilikte yaşa takılanlar olarak bildiğimiz bir kesim de var. Onlar da emekli olmaya çalışıyorlar. Emeklisi mutsuz, emekliliği hak etmiş olana da emekliliğini vermiyoruz. Onun için emeklilikte yaşa takılanların emekli olması sağlanmalı, emeklilerin insanca yaşayacakları bir ücretin verilmesi de gerçekleşmelidir. Bunun yolu bu kanun teklifinin kabulünden geçiyor. Çünkü emeklinin yaşadığı sorunları alana gidiyoruz. Emeklilerle sohbetimizde diyorlar ki biz bu ülkenin neden üvey evladı sayılıyoruz? Çünkü onların hak ettiklerini bugüne kadar ne yazık ki Adalet Kalkınma Partisi iktidarı on yıl yedi yıldır vermedi. Geçim şartlarının zorlaştığı, doğalgaza, elektriğe, çaya, şekere, aklınıza gelen her şeye gelen zam karşısında emeklilerin ne yazık ki hak ettikleri bir ücrete kavuşmamaları hepimiz için de bir sorumluluk duygusu olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda inanıyorum ki intibakla ilgili verdiğim bu düzenleme ile ilgili kanun teklifine tüm milletvekillerimiz olumlu oy kullanacaklar ve emeklilerin bu mağduriyetini sona erdireceklerini umuyorum. Çünkü emeklilik dediğim gibi hepimizin yaşamının son kertesine erişeceği noktadır. Ben emeklilerle ilgili kira ve yakacak yardımı verilmesi yönünde kanun teklifi verdim. Ayrıca emekliler için farklı kanun tekliflerini de gündeme taşıdım.
Tamamlayın Sayın Gürer.
Emekli bayramda verdiğimiz ikramiye yetersiz olduğu için onun artırması yönünde kanun teklif verdim. Ayrıca sağlıkta katkı payı emeklilerden alınmamalıdır. Bu yönde emeklilerin lehine yapılacak her düzenlemenin ülkenin yaşam kültürünü de zenginleştireceği unutulmamalıdır. Sayın Başkan, teşekkür ederim uzatmanız için. Son olarak şunu söyleyeyim. Bugün Sayın Bülent Ecevit Genel Başkanımızın ölüm yıl dönümü. Benim de Gençlik Kolları Başkanlığı, Gençlik Kolları Yöneticisi yaptığımda Genel Başkanımdı. Onu da saygıyla, rahmetle anıyorum. Ne ezilen ne ezen, insanca hakça bir düzen diyen, toprak işleyenin su kullananın olduğunu belirten, bu ülkenin mağdurlarının, işçilerinin, emekçilerinin, esnafının, çiftçinin, dar gelirlinin sesi olan ve onlara iyi yaşam için mücadele veren Bülent Ecevit'i bir kez daha rahmetle, saygıyla anıyorum. Teşekkür ederim.